Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir YouTube videosuyla karşınızda. Bugün üç tane canlı efsane ligi saldırısı yapacağım. Bir de e, altın biletli turnuva yapacağız. Belediye e, on dokuz ile on beş arası. Şu anda en çok on iki talebi var. E, yarın atacağım videoya kadar e, en çok hangi e, belediye talebi olursa o belediye üzerinde turnuva yapacağız. E, topluluk kısmında zaten atmışım. O top, e, yorumlarınızı o, o şey topluluk kısmındaki şey bölümde belirtin. Ona göre yarın inşallah hangi belediye olduğunu topluluk kısmında belirteceğim diyelim. E, bugün bu köyle ne yapmışız? altı savaşta iki yüz beş almışız. Bir tane doksan sekiz, bir tane seksen sekiz, bir tane yetmiş dokuz var. üç tane de savunma yemişiz. iki tane tek var. Bir tane yetmiş yedi var. Hadi bismillah diyelim. Ee, burada ilk savaşa geçelim videoda. İlk rakibimiz belediye on beş çıktı. Güzel abi. Ne kadar kupa alsak kar abi. Sonuçta ilk gün herkese muhtemelen aynı seviyede belediye şey çıkıyor. Kimine on beş, kimine on altı. Ama genellikle bugün bana hep on altı yani güçlü köyler çıktı. Ee, tabii tek tük köylerde de e, belediye on dört on beşte çıktı. İlk gün herkese yani on beşte çıkıyor, on altıda çıkıyor. Genellikle tabii on altı çıkıyor ama tek tük de on beş on dörtte çıkabiliyor yani. Ee, burayı muhtemelen fulleriz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim şey. Şöyle atlatma, şuraya da atlatma. Şuradan yetileri attı. Şey, elektrik titanları atalım. Şu iksir deposuna da at, aldıktan sonra süper atıcılar da atıyoruz. Arkasında da kral kraliçe gücünü testi için otuz sekiz T L kanka. Şöyle girişte bir öfke. Şuraya bir dondurma atayım. Şöyle bir öfke koruyucu özelliği.
Bunlar ne kadar?
Hangisi? iki lira.
Bunlar bir lira herhalde değil mi? Şu karpuzlu.
Onlar bir lira.
Tamam, bir tane bundan aldım abi.
Tamam. otuz dokuz lira. Ah, afiyet olsun kardeşim benim. Şunu da atalım.
Aa, hayır.
Sağ ol. Hayırlı akşamlar kardeşim benim. Burayı fullledik mi? Fullledik. Şöyle şeyleri atalım. Ya bir tane video attım. Videoda ses çıkmıyordu. Ne oldu? Ekran kaydı şey dolu muydu? Ondan hafıza dolu olduğu için mi şey oldu? Ben anlamadım. O yüzden tekrar çekip açıyorum videoyu. Yani anlamadım. Ne oldu? Ben onu da anlamadım ya.
Tamam. İlk savaşı fulllemiş oldu. Burada bir tane şey kalmış. Altın e, toplayıcı kalmış. Tamam, onu da aldıktan sonra ikinci savaşı hemen yapalım. Ee, şu anda kaç oldu? iki yüz kırk beş oldu. Şu son savaşı da fullersek iki yüz seksen beşte kapatacağız. Hadi bismillah diyelim. Son savaşa geçelim burada. O bak belediye <laughs> taştı. Neyse bir şey olmaz abi. Yani bu belediye köyde bu şimdiye kadar hep e, güçlü köyler denk gelmişti. Videoda şansa zayıf köyler çıktı. Aslında da güçlü köyler çıkıp daha kaliteli savaşlar olsun isterdim ama maalesef bu seferlik de böyle olsun. Şöyle atlatma, şöyle atlatma. Zaten daha çok beklemeye gerek yok.
Abi ben parayı vermişim, kahveyi almamışım.
Al al kahveyi al kankam benim. Niye almadın kahveyi kankam?
Abi unuttum ya.
Tamam. Şöyle bismillah dedik. Ana saldırımıza da başladık. Daha çok beklemeye gerek yok. Zaten köy bize göre zayıf baya. Şu köşeden de kraliyeti salalım. Şöyle ön kısma bir de öfke koruyucu özelliğiyle beraber içe doğru gidelim. Kelle avcılarını da hatta salalım. Şöyle bir daha ön kısma öfke bir şey Barbar Kral'a basalım. Çünkü son duvar patlamamız için. Şöyle bir daha belediyenin orada öfke, belediye bir dondurma, iskelet atalım. Belediye son dondurmayı da atalım. Zaten her türlü fulleriz. O yüzden elimi, ordumuz bozulmasın diye hepsini kullanalım. Şu kraliyetin özelliğine de basalım. Tamam. Köyü böyle bu şekilde fullleyelim. İlk gün yani çok iyi olmasak da en azından iki yüz seksen beş fena değil bence. Güzel bir kapanış yaptık. iki yüz seksen beş kupa kötü değil yani. Günü de iki yüz seksen beş kupayla kapattık. Bir tane de doksan sekiz süre vardı tabi. O da full olsaydı yani üç yüze yakın alırdık. Şimdi bir tane de saldırı Kardelen Köy'le yapalım. Videoyu kapatalım. Bugün bu köyle de yedi savaş yapmışım. altısını full yaptık. Bir tanesini tek aldık. Aleykümselam savaşı. Orada istek dolmamış. Hemen yirmi dört taş istiyor. Uf, niye istek dolmamış?
Video kes. Ordu hazır değildi. O yüzden e, kaydı kesmek zorunda kalmıştım. Tekrar geldim. Bu köyde de bugün çok saldırı yiyorum abi ya. üç yüz altı aldım ama <laughs> sekiz savaşın yedisini yedik bile ya. Enteresan bak, millet üç yüz yirmi, bakın ilk sıralamada olan kişiler üç yüz yirmi, adamlar da saldırı yememiş. Küreseldeki beş bin üç yüz elli kupası daha bir tane saldırı yemiş. Biz daha e, saat şu anda altı, akşam altısı neredeyse bütün savunmaları yedik ya. Enteresan, bu Clash of Clans'ın da bir şey çizgisi yok yani. Herkese farklı muamele mi yapıyor anlamadım gitti. Bu ordumuzu da hemen hazır hale getirelim. Şu anda burada da iki yüz elli dört almışız. altı full attık. Bir tane de tek aldık. O maalesef tek sıkıntı oldu. Keşke atmasaydık. O da full olsaydı şu anda yedide yedi gitmiş olacaktık. Ee, hadi bismillah diyelim, son savaşa da geçelim. Bakalım burada son savaş nasıl bir düzen çıkacak. Karşımıza bu şekilde bir düzen çıkacak, çıktı. Bu düzene e, hemen e, hayvan barınağının orada koruyucuyla, çoklu topun orada da bir yeti önünden arkadan da alev atıcıyla savaşa başladık. Şu e, iksir depolarının oraya bir duvar kırıcı, şu çoklu okçunun oraya atlatma, belediyenin oraya bir atlatmayla beraber köy fullemeye çalışacağız inşallah. Şöyle ilk duvar kırıcımızı attık. Zaten bir tane duvar kırıcım var. Şöyle biraz daha temizlik yapsın. Şu çok topu da alsın. Ondan sonra savaşa da başlayacağım. O arada koruyucu da en azından X yayını da alır herhalde diye tahmin ediyorum. X yayını almasa bile zehir kulesini alır. Atlatmaları yavaştan atalım bu şekilde. Hadi bismillah dedik. Savaşa da başladık. Ana savaşa. Şöyle süper atıcılar, hero'lar. Girişte bir öfke. Şu X yayına çoklu okçuya bir dondurma. Kelle avcılarını da atalım. Ön kısma bir tane de öfke atalım. Benim ordu biraz sapıttı ama bakalım. Şöyle koruyucu özelliği şu sol taraftan da kraliyeti atalım. Ee, belediyenin orada bir de öfke atalım. Bir iskelet atalım. Şu monolite bir dondurma atalım. Benim ordu niye ağır savunmalara doğru değil de saçma sapan duvar bölümlerine gidiyor ben onu. Şu çoklu okçu ve X yayına bir daha şey atalım. Dondurma. Kraliçe özelliği de basıldı. Yoksa full atamayacak mıyız abi ya? Oo, benim şeyler de gitmiş. Şuraya bir büyücü atalım. Şifacılar da yok. Vallahi sıkıntı. Şu çoklu okçuyu al abi.
Hadi X yayını al abi, X yayını al. Ulan biraz zorlandık ama aldık ya. Vallahi bu kadar zorlanmamamız lazımdı ya. İşte hafife almanın <laughs> cezaları. Yani savaş ne olursa olsun ciddi ciddi şekilde savaşmak lazım abi. Vallahi hafife aldı mı yani gümbürtüye gidebiliyorsun yani. yüzde doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz ve full. Burayı da fulllemiş olduk. Ve günü de iki yüz doksan beş kupayla kapattık. Şu anda da şey iki yüz doksan dörtle kapattık. Şu anda da beş bin iki yüz on bir kupayla devam ediyoruz. Son savaş şey kaç savaş yemişim burada? Burada da dört savaş yemişim. Daha dört savunma kalmış ama bilmiyorum Clash of Clans bütün savaşları <laughs> verdirecek mi bize, verdirmeyecek mi? Onu da bilmiyorum. Bugünlük videomuz da bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.